Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şaka videosu çekiyoruz. Akrabama şaka yapacağım, hesabı elimde. İsmini videoda değilken değiştirdim. <laughs> İsmini yaptım arkadaşlar. Kupasını da az bir düşürdüm. Biraz daha düşüreceğiz bu videoda. Bakalım şakamızı yapalım. Bir de başka ne yapabiliriz? Yani altını çok az zaten, onu harcayabiliriz. Ama ne harcayamayacağız? Lu'yu basabiliriz aslında. Bakalım. Lu'yu basabiliriz ya. Lu'yu basalım. Basmamış. Herhalde basmak istemiyor. Biz de basalım. Harcayalım altını. Gerçi o da bir şey değil de çok. En yüksek kupalı karakteri nerede? Rosa. Hemen yiyelim eksini. Hatta Rosa değil de. Hmm. Sandy daha kolay gibi ya. Mesela Rosa ile yiyelim. Başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Hmm. Güçlü liginde ne? Yani güçlü liginde de bir şey yokmuş zaten. Çok da gerek yok o yüzden. Başka ne? Yeni yılı şeyinde elenebiliriz. Aynen, burada elenelim. Daha yapmamış. Eksimizi yemeye başladım. En son onları yaparız. Hadi bakalım. Hadi bakalım, başladık. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bak. Ben ne yapıyorum ya? Öldür beni. Öldürün beni. Bak öldüreceğim şimdi. Öldü öldü hemen. Başka ne yapabiliriz aslında? Kulüpten çıkıp girsek mi ki? Kulüpten çıkıp girebiliriz aslında. Neyse ondan sonra bakalım arkadaşlar. Şimdi biraz da eksiyelim bakalım. Hadi bakalım. Biraz eksiyelim. Hop. Ha ben ne yapıyorum ya? Nita öldürür beni. Nita gel buraya. Bak vurmazsan ben seni öldürüyorum. Bak vurmazsan öldüreceğim. Heh, vurdu. Kaç eksi yedik şu anda? on eksi yedik. Tam on eksi yedik önüne. Tam on eksi. Tam. E, yirmi eksi falan yeter arkadaşlar herhalde. Öldür beni. Öldür beni. Öldür beni. Uzaklaşayım da. Vur. Vur.
Ya bul sen vurursun ya. Ya bunların kupası da yüksek aslında. dört yüz seksen yani. Bot gibi oynamasına ne gerek var? At almak istemiyorum. Tamamdır. Arkadaşlar birazcık da şeyde yiyelim ya. Yeter. Sonra da yeriz. Elmas kap. Arkadaşlar ben hemen birazcık şey yapayım çünkü bir, bir tane hak kala beraber çekti, ben hemen halledeyim. Arkadaşlar devam ediyoruz şu an. Şu anda son maça geldim. Bayağı bir kaybettim. Yanlışlıkla bir defa kazandım sadece, o kadar. Öyle zaten kaybetmek amacım. Ee, trollüyorum ya. O bana hiç böyle bir şey yapmadım ama trollüyorum ama. Allah Allah. Ben sizin ben sizin dost. Ben dostum. Ben sadece çalımda duruyorum, bana karışmıyor. Dostum ben. Bakın ben size elmas şey getireyim. Alın onu. Tamam mı? Ben dostunum sizin. Dostum. Arkadaşlar bir de kulüpten çıkacağım galiba. Çünkü yani bir hafta şey kulüp ligine katılamıyor. Ondan dolayı çıkıp gireceğim hemen. İki dakika bir çıkıp gireceğim. Şunları toplayayım. Öldürün beni. Öldürür müsün? Tamam. Öldürün için sağ ol abi. Tamam. Arkadaşlar ben maçın sonuna gelip şey yapıyorum ama. Aha biz kazandık. Arkadaşlar bütün haklarını gelip şimdi de kulüpten çıkıp gireceğim. Şimdi kulüpten çıkıp gireceğim. Şöyle. Yapalım. Sana yapayım. Bu arada kulübümüze gelebilirsiniz. Var. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Öbür video, başka şaka videoları istiyorsanız beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olmayı da unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.